Kocaeli Ekmek ve Gül Kadın Derneği kampanya başlattı. Bir öğün ücretsiz sağlıklı yemek her çocuğun hakkı.
Beslenme hakkı eğitim hakkımızın bir vazgeçilmezidir diyerek Mayıs ayından bu yana Kocaeli'de başlatmış olduğumuz bir kampanya var. E, mahalle mahalle, kapı kapı dolaşarak imza topluyoruz. Şehrin değişik ilçelerinde ve mahallelerinde imza standları açtık. E, açmaya da devam ediyoruz. Aynı zamanda online imza kampanyamız devam etmektedir.
Kampanya sonrası H D P Milletvekili Ömer Faruk Gergerlioğlu mecliste gündeme getirdi. T İ P Milletvekili Sera Kadıgil ise kanun teklifi verdi.
Bu ülkenin çocukları yeterince beslenemiyor. Bu ülkenin çocukları temiz suya erişemiyor. Sarayda yaşayanlar bilmez ama genç bir kardeşim okul kantinine gittiğinde en ucuz alacağı bir simit bir ayran için on lira vermek zorunda en uygun yerde. Bir şişe su almaya kalksa susayıp, malumunuz musluklardan su içemez olalı çok oldu. Bizim olan su kaynaklarını alıp sermayeye peşkeş çekip ondan sonra da pet şişelerle bize geri satmaya devam ettikleri için o şişe su da nereden baksanız üç lira. Yani bugün bir ilkokul çocuğunun bile ailesine sadece bu en iptidai şekilde beslenmesinin masrafı ayda nereden baksanız üç yüz dört yüz lirayı geçiyor ve birçok aile bunu karşılayamıyor. Birçok çocuk açlıkla mücadele ediyor bu ülkede.
Derin Yoksulluk Ağı'nın Nisan ayında yayınladığı Çocuklarda Yetersiz Beslenme raporunda çarpıcı sonuçlara yer verilmişti. Yetersiz beslenme çocuklarda bodurluk, öğrenme güçlüğü, aşırı zayıflık, obezite, düşük bağışıklık, zihinsel gelişim bozuklukları ve anemiye yol açıyor. Türkiye'de on beş on sekiz yaş arası çocuklarda bodurluk oranı yüzde dört nokta altı, çok zayıf olanların oranı yüzde on beş nokta altı, obezite oranı yüzde sekiz nokta üç. Sağlıklı ve besleyici gıda tüketemeyenlerin sıklığı yüzde yirmi iki nokta yedi, tüketilen gıda çeşidinde azalma yaşayan bireylerin sıklığı yüzde yirmi iki nokta sekiz, öğün atlamak zorunda kalan bireylerin sıklığı yüzde on üç nokta bir, gerekenden daha az besin tüketenlerin sıklığı yüzde on altı nokta beş.